İscehisar Halk Eğitim Merkezi Giyim Üretim Teknolojisi Öğretmeni Zeliha Yıldız. Kadınlarımızın ekonomik anlamda özgüven geliştirmesi, girişimcilik anlamında fikir edinmesi açısından büyük önem arz eden bu projenin geliştirilmesi ve hayata geçirilmesi sürecinde emeği geçen herkese kurumumuz olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler bu proje kapsamında kurumumuzda aktif olarak eğitim veren kurslarımızla işbirliği içinde mağazamızda satışa sunulmak üzere çeşitli ürünler hazırladık. Kağıt rölyef kurslarımızda hazırlanan e, rölyef tablolarımız ve magnetlerimiz bulunuyor. Takı tasarım kurslarımız tarafından giyilebilir e, takılar, aksesuarlar e, hazırlandı. Giyim üretim kurslarımız tarafından çeşitli kıyafetler, tekstil ürünleri, çanta, toka gibi aksesuarlar ve keçi, keçe ürünlerimiz e, hazırlandı. Bunlar satışa sunuldu. E, bununla birlikte tabii ki İscehisar deyince e, ilk akla gelen mermer oluyor. Mermerin başkenti İscehisar'ın e, mermer ürünleri ilçemizdeki Hacı Süleyman Selek Meslek Lisesi'nin atölyelerinde hazırlandı. Anlamlı bir proje oldu. E, biz hazırlarken çok keyif aldık. E, amacına ulaşmasını temenni ediyoruz.
Mermeri.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kurum bünyesinde kağıt rölyef kurslarımızdan tablolar, takı tasarım kurslarımızdan takı aksesuarları, giyim üretim kurslarımızdan çeşitli tekstil ürünleri, çanta, e, aksesuar gibi ürünler, keçe ürünler hazırlandı.
Sayın Valim, şunu da söyleyeyim. Bu on yedi tane halk eğitim merkezimizin ürünlerinin hiçbirinde şöyle bir arkadaşlar şunu söylüyorum. Asla satın alıp dükkana koymak için ya da burada tanıtım için hiçbir şekilde ürün olmayacak. Bütün ürünlerin tamamı halk eğitim müdürlüklerimizde üretilen ürünler olacak ve hepsi şu anda öyle.
Tabii.
Dışarıdan hiçbir şey katmadık.
Tamamı kursiyerlerimiz tarafından hazırlandı. Öğretmenlerimiz ve
Dışarıdan hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
kursiyerlerimiz hepsi el emeği, göz nuru e, ve gerçekten büyük özveriyle hazırlandı.
Sadece kursiyerlerin aynen hocamın dediği gibi.
Mermerlerimiz var Sayın Valim. O da e, Hacı Süleyman Selek Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nin mermer atölyesinde üretilen mermerlerimiz.
Öğrencilerimizin ellerine sağlık.
Aynen, aynen.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
Bizler teşekkür ederiz.